Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere AD Panel projesinden kısaca bahsedeceğim. Araştırmalarım sonucunda bu ön satışı keşfettim arkadaşlar ve bu detaylardan sizlere kısaca bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi dijital bir çağda yaşadığımız için günümüzde kısaltma linkleri çok çok fazla kullanılıyor ve bu kullanılan URL'ler yavaş olabiliyor arkadaşlar. Yani kullandığınız kısaltma programına bağlı olarak bunun yavaşlığını hissedebiliyorsunuz. Bu proje bunun önüne geçmeyi hedefliyor arkadaşlar ve bu kısma çözüm sunarak gelişmiş bir URL hizmeti vermeyi hedefleyeceklerini bizlere belirtiyorlar. Tabii ki token satışı vesaire de gerçekleştirecekler arkadaşlar. Bunun detaylarına bir sonraki videolarda sizlere bahsedeceğiz. Yine arkadaşlar kullanıcılarının uzun tarayıcıları kısa bir tarayıcıya çevirerek buralardan da gelirler kazanmayı hedefleyeceği bir proje olacak AD Panel projesi. Ve arkadaşlar bu AD Panel projesinde bu şekilde gelirler kazanabileceksiniz. Tabii ki dediğim gibi bu detaylara bir sonraki içeriklerde sizlere bahsedeceğim. Şu anlık sadece bu projeyle alakalı bir giriş videosu olsun bu. Detaylı linkleri zaten aşağıya ekleyeceğim arkadaşlar. Dilerseniz oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Tabi arkadaşlar bildiğiniz gibi şu anda boğa sezonuna girdiğimiz için yani gerçekten yüksek hype'lar yaşanıyor. Hem Bitcoin tarafında hem diğer coinler tarafında. O yüzden ön satışların da önemli olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi daha önce paylaştığımız ön satışlarda da güzel gelirler kazanabilmiştik. Umarım bu ön satışta da bunu yaşarız arkadaşlar. Özellikle iyi bir piyasa olması da bunun için etken olacak. Tabi her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.